Abi Ercü'ye ne oldu? Oğlum bir şey olmadı. Ya alt tarafı ya bir taneyi. Abi ben şu te- biri gitti. O ne, ne oldu ona? O, o nereye gitti? O nerede? Ha, oğlum bir de bir gün oldu. Hani böyle bir üç beş gün geçer, anladın mı? Ondan sonra abi Oğuz nerede? Oğuz'a ne oldu? Ha, o nerede? Bu nerede? Abi bu adamları bu kadar ya git bakayım nerede? Abi niye esnek?
Çobanı mıyız lan koyayım?
Ha, o ne oldu? Aa, abi niye ne oldu? Abi babak nerede? iki üç gün babak nerede? Abi iki üç gündür babak. Ya oğlum gelir yani. Nerede deyince adam bir anda zınk diye yayına spam olmayacak ki.
Aha.
Olgu nerede? O Udyr top mı ya? Şu Kore'de top lane Ignite A D Udyr'ler çıkmış, sen biliyor musun bro?
Sonunda tebligat gelmiş. Ha.
O zaman Oğuz'um hadi lan gel a**ayım eski günlerin hatırına kanka.
Abi. Bakayım. Sonunda gelmiş ha.
Abi Elwind nerede? O nerede? Geceleri cigaraya ara ver ibom bana ver. Kralını ara bana ver. Sen versus Cınar meçabı ha?
Yeah! Genç girişimci olduk sonunda.
Hadi hayırlı uğurlu olsun Oğuz'um, Bağkur ödemeyeceğim diyorsun ha brom.
Yeah! Ulan nice. Ben de Bağkur borcu birikiyor diye düşünüyordum arada.
Tribe giriyordun ha kanka ne yapacağız diye.
Ha, sonunda gelmiş tebligat. Bunu gidip şimdi S G K'ya mı veriyorduk?
Evet sanırım.
Öyleydi galiba.
Aksipit girmeli miyiz yahu? Millet hep iki A D yapmış Gnar matchup'ında. Biz de mi öyle yapsak? Öyle yapalım ama.
Canım fena dürüm çekti ya.
Et mi kanka?
Yok ya, tavuk dürümü soslu.
Of of of. Ha?
Tamam, oyun bitince.
Abi spora başlayacağım yarın, üyelik aldım bugün, çekiniyorum, normal mi? Normal kanka yani, neyden çekiniyorsun? Sanki insanlar spor salonuna gibi diye bir, bir anda kaslı gitmiyorsun ki. Gide gide yapıyorsun işte. Gitmeden şey... Ananızı s**eyim ya, bir lane'e geleyim bir minyon çıksın. Çocuğu trash tek başına gidip oraya ölmek ne ya?
Uğur abiyle küsüz ya, hala barışmadık. Küs müsünüz?
Ne oldu la? Ne kaçırdık?
Ya adamın en kötü Fiora'sına laf ettik abi. No? Oo, Babak Şen'i gelmiş.
Oğlum onu diyorum sana, bak sana şen çektim, Hecarim şen falan filan.
Oy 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 oy.
Geceleri cigaraya ara ver ibom. Bu maça win basmayan acemidir ama unutmayın ha. Fresh lose basmış. Zaman herkesin en büyük öğretmeni olur. Geçmişin acıları onu daha güçlü kılar. Gerçek aşk ise geçmişin gölgelerinden sıyrılıp ruhun derinliklerine dokunur. Kimi zaman kayıplar doğruyu bulmanın yolu. Kanka ne anlatıyorsun abi ben de.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Tamam oğlum geldim.
Hatta bana dürüm ısmarlasana.
Ismarlayayım kardeşim.
Vay.
At adresini.
<laughs> Kapıda ödeme söyleyecek.
<laughs> Kapıda.
Yok direkt ben geleceğim kanka.
Kapıda ödeme söylesene abi şuna ya.
<laughs> Yakalayamadı ibneyi.
elli tane pizza.
Tamam kanka söyle. Ananı s**eyim, o nasıl tuttu lan a**ayım?
Kanka çok iyi oynadım ama ya. Ya gerçekten çok iyi oynadım biliyor musun? No flash.
Ignite Shen'leri bilir misin? Ha, Ignite'li Shen.
Ben ama T P ile yaptım kanka.
Bu tarz mı kestin adamı?
O kadar iyi kestim ki yani attığım flash adam dedi ki bu kime koyayım. Neydim?
Ending help.
Düzeydi bilincim. Suikast mevsimindeydim. Oğuz'um kristalizeydi bilincim.
Bilir burada. Eyvah eyvah.
Şişiyor ha.
Flash atacak diye. Vurma!
Oh. Kaos free kill. E, E'si yok, F'si yok.
Gelebilir miyim?
Ward'u da yok.
Tamam geleceğim. Bir de dövüşüyorum ya abi ben.
Bunların E'si yok bro. Ben kötü orası. Not yet.
Ya öldüm ya.
Bunlar alsın.
Ya Bard ne alaka be kardeşim ya.
Sıkıntı şu an ha.
Bak. Bir geliyorum.
Geliyorsun da. Bence bana atlayacak, evet.
İş yok değil mi?
At, gösterme istiyorsan biraz.
Buradayım. O Vision'ı mı var acaba?
Atlayacak. Bence vision yok da. Bilmiyorum gerçi ya.
Bence var ya. Var var.
Altı oldum ha. Ne yapıyor kanka?
Bakıyorum.
Ne yapıyor? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Öldü öldü. Öldü öldü. Ace. Sende.
Benim char Q stacks'iz fena bok da. Yalım mı?
Olur olur, gel gel. Sen de al kanka gel. Hiç fark etmez. Al direkt yapıştır wave'e. Yok. Ulan wave yalnız bir daha mı bok gibi yok ki? Ulan Sunfire almayı düşünüyorum ya.
Beni s**ken Phoenix Udyr'lerden ya.
Harbi lan Oğuz. Senin counter'ını.
Öne döne.
Var kanka, oynayabilirsin sağ olsun. Adamın E'si yok şu an Oğuz. Oto hata yok adamın.
Burada Udyr.
Wave almam lazım. Ulti atarım ama. Wave alsam daha iyi.
Grabs'ları oynamak istiyorum.
Artı yok, oynayabiliriz kanka. Gnar'ın ulti, e, ultisi yok. Meganar'ı da uzak.
Ben başladım da gelmeleri lazım bana.
Dalalım adamlara. Kanka W'm var. W'mle oyna. Yok, W yokmuş.
Var var. Var.
Ultisi yok Oğuz onun. Peki.
Ahri çok geç geldi ya.
yüz tane ping attık oraya oynayacağız diye de.
Bir tanesini de verdik.
Kore'de kanka bir yeni bir Udyr stili çıkmış. Ravenous Hydra Press Attack Ignite Top Lane.
Tek adam.
Oynayayım istiyorsan sana bugün.
Ne öyle ya?
Ne olur oğlum s**tim ananı. Ha. Bunlar no R. Oğuz şey atarsa, şey atarsa.
Bakıyorum. Öldü sanki ya her türlü. Ne diyorsun?
Yok yok ölmez.
Ultim var. E, range'ini yedim mi? Nice. Abi Udyr var orada.
Beni çıkarsana. Tamam ben öldüm. Çıkarsan tamam.
Ben direkt yürürsün diye düşündüm ya.
Böyle öldüreme, öldüremeyiz gibi düşündüm ya.
Range, range'ine önüne
E'si falan da vardı ya daha.
Ace yoktu ya. Zıplamasını attı.
Allah Allah.
Geriye zıpladı ya. Ben ondan sana ittiririm diye şey yaptım.
Doğru. Kim var aslında onun yok. Atıp pushlasam mı şurayı? Ya yine alamadık.
Beş ne kadar hoş da olsa Sivir fena değil gibi.
Ya ananı bacını s**eyim, ben öldüm.
Bunlar da
Ahriye T P attırsana şuraya. Hadi atmasın ya. Bir double kill'i veririz.
diyor ki Xerath da.
Xerath ulti attı ananı gel.
Botu falan dive'leyemiyoruz mu ya? Adamlar bunu yapıyor.
Yok ya Ahri baba yürümüyor kanka.
Kankalar ben kaçıyorum. Allah'a emanet.
Abim Allah'a
İyi
Görüşürüz
emanet ol.
oyunlar.
Fatih abi.
Teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Evet.
Hadi ya bottan bir şeyler alalım kanka. Xerath bile tapa kadar yürüdü ya. Adamlar ayık ama ya kaçacaklar. Güzel.
Bak yine kill bunda kaldı. Delireceğim ama.
Bunlar comeback attı.
Ben fena öne geçtim ama biliyor musun?
Aha çok iyi lan.
Acayip öne geçtim ya.
Müdür burada kanka.
Buradayım ha abi.
Beni deniyor. Gnar mini Gnar Thresh falan da geliyor.
Çok biraz yavaş. Bir Q stack lazım ya.
Benim ultim var ha kanka. Ultim var. İleri, ilerleyebilirsin.
Tamam tamam.
Yani
Çok bir şey yapmayalım ya.
birazdan benim bu turret gidecek ya. Botu alamıyorsunuz mu kanka? Ultiyle bir dive daha mı attık ya oraya? Oğuz. Ben Thresh'e ulti atmak istemiyorum ya. Alacağım mı? Flash atabilirdim de.
Yatsaydı. Görüntü alalım acil.
Biz mi aldık? Nice. Babam aradı da abi, pardon.
Ha, ne yaptı lan o? Salak orospu.
Öyle de.
Salağın baksak Thresh de geldi Oğuz. Thresh sen ne yaptın? Niye öyle bir geç geldin ya? Bana lantern atsan onun evladı.
Elasti.
Öldü öldü. Aldım ben asist.
Abi.
O flashlattı salak.
Birader sal be.
Ben Gnar'ın turn'ü falan ha. Dikkat edin yani.
Nedir ya?
Yapmayın. Yarek Gnar guys. Gnar buraya T P atar diye düşünüyorum.
Bunları bir bozamıyorsunuz mu ya?
Kanka adam yok ki. Ne zaten Xerath şey yap. Oğlum. Xerath'ın ultisi yok.
O Herald'ı vermeyelim ya.
T P'm var. Ananı s**eyim, öleceğim ben.
Geliyoruz abi, geliyoruz.
Ne ölmedim. Xerath'ın şeyi yok, ultisi yok.
Allah kahretsin ya.
İştir ki o Bart. Diğer taraftan gitti.
Doydamam lazımdı ya.
Üstümde, Allah üstünde.
Oğlum adam ne yapıyor ama? Alo. Öyle bir şey var mı kanka? Hasta mı oğlum bu adam?
Oğuz ultim var.
Oynar mısın? Abi Thresh.
Attım.
Bir harikasın be.
Udyr, Udyr kanka. Bart'tayım.
Thresh.
Hadi Thresh, hadi kanka. Thresh hadi be oğlum.
Oğlum ne yapıyor? Abi görüyor musun Thresh'i?
Thresh sen niye bir sağa bir sola bakıyorsun? Bunun oğlu. Tutup üstüne git. Bunlar ya sen o çocuğusun ha.
Nar narama <laughs> Narme.
Harbi çocuğu ya.
Orada K D A'ya oynuyor abi adam. Biri dört kere ölmüş ya. Lantern oynuyor bilerek ölmemek için.
Arkadaşlarına hava mı atacak? Çok korkak. Ben nefret ediyorum bro ya.
Herhalde.
Ben böyle ölünce gerçek hayatta ölecekmiş gibi oynayan adamdan nefret ediyorum ya. K D A dog. Dag. Ben bir dag. Saldık mı yarıldı? Rom. Ultim yok, salabiliriz.
Herhalde yapıyorlar mı?
Yapıyorlar. Ahri botta.
Ha, bir şey yok.
Lan M R'ım yok. Xerath Udyr bana tek atar ya. Yamat da almam lazım yoksa Gnar'a karşı push pushlayamam side'le.
A P. Ne tek yer ya Udyr. Xerath ama bokunu çıkarmıyor mu ya?
Çıkartıyor. Çok ilerliyor. Kanka böyle bir ilerleme yok.
Aa, böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun lan? Eyvah. Yakalarım gibi yine de.
Flash'ı yüzde yüz var onun. Yok Oğuz. Oğuz ultim var.
Öldü abi.
W'm var.
Öldü.
Ölmedim.
Buna var mı arkadaşlar? Beni s**tir ettiniz ama.
Yer geldi. Nice. A taken.
Base, base ultim var. Aa, Thresh'e bak sen. Bunun oğlu. Açıldı açıldı kanka çocuk. Harbi.
Bak karşıdaki adamlar da büyük çocuğu abi, görüyorsun değil mi hareketleri?
Evet, karşıdakiler de ayrı bir evladı harbiden. Ultim var.
Master yemiş ya.
Rahat.
Ping pong topu gibi oyuna bak.
Drake'e oynayalım ama artık kanka, şunu oynayalım.
Evet evet oyun.
Bir daha almadan base atmam lazım da aç köpek olduğum için yapacağım ya.
Beş tepe git bro. Geç kaldık direkt ama alamazlar herhalde.
Hı, iyi iyi. Kanka rahattasın, ultim var. Bekleyeceğiz, böyle oynayacağız chatim. Tiamat'ın Sunfire bundan aldım. Yoksa Gnar side lane'de benim götüm içiyor. Yani bu dakikalardan sonra. Wave'i alıp hep ulti bakacağız. O yüzden bu iki itemi aldım. Wave'i kesip ulti pozisyonu. Wave'i kesip ulti pozisyonu. Wave'i kesip ulti. Skin bayağı iyi ya. Ben bu Shen skiniyle oynamaya bayılıyorum. Ya s*** koyayım kanka ya. Bassana şunu. Aldı.
Ha olayı gördün mü abi?
<laughs>
Charm'ı <laughs> Charm'ı failledi adam.
Ha, Xerath T P attı. Şey, ben ultim yok ki, şey attım.
Baksana abi, bak bana. Öldürürüm herhalde ya.
Aa, Flash flash atıyor. Devam ya, adamlar midde falan takılıyor amına koyayım. Biz inhibi alırız muhtemelen.
Arda ama var ya, harbi diyorum. Burnu kırılacak adamsın ya.
Herifler base attı mı ya? O gerçi Sivir ultisi var.
Onlar geliyor abi.
Ananı dojlamıştım, yedim ya. Bir salağım amına.
Biraz diren abi, geliyorum.
Ben iyiyim. Bu kim oğlum? Oğuz neredesin lan?
Geldim geldim abi, hayırdır?
Öldün ya. Ahri oynamak mı istiyor? Büyük hemen almaya gerek var mı ya? Şöyle unending bence tanklar gibi. İş açıldı ne bro?
Ne oldu, bitiyor mu oyun?
Yok. On. On. Kaçma kanka, kaçma kanka. Oyna Oğuz, Gnar'ın da E'si yok. Gel gel.
Yemeyen yok mesela. Çok iyi değil miydi? <laughs> Pardon brom. Oğuz'un
Bağımla konuş abi de ondan.
emoji attığını bilmiyordum.
Ha, sen çaldın, ben fark etmedim bile.
Genç girişimci işini mi konuşuyorsunuz pederle?
Yok ya, ne yiyeceğiz diyor da.
Babaya peder diyor musun sen kanka? Pe- babaya peder diyenlerin dal yaraklık.
Pedro.
Peder. <laughs> Bizim peder ya.
Der diyen fena hain evlat ya olur. Yani.
<laughs> Pedere iki yumruk salladım moruk.
Babasını döven bir arkadaş vardı, o peder diyordu.
Değil mi kanka? Tam o tipler yapar yani onu. Peder. Ne pederi? Ya bizim peder şu işi bir halletse. Selam fıstık. Take away bro. Tanırlar bizi Oğuz. Sen botoks bu Botoks brosu biliyor musun kanka?
Ha burada abi. Aha.
Selam fıstık.
Am kodumu.
Tanırlar mı brom? Ha Oğuz.
Bu adam niye bu kadar tank? Abi adam s**iyor beni.
Yok mu ne yapıyor? Bak götüne koydum tabutu. Tan tanır, tanırlar mı brom?
God like. Kimi ya?
Tanımazlar mı kanka? Selam fıstık.
Baba por Baba Porsche biner bebeğim. Abi level C beş içeri alınmış, gördün mü?
Free label. Free label.
Sen yazsaydın.
Yazdım kanka free label C beş diye.
Burak yirmi üç yaşına ne zaman giriyor ya?
Ben yirmi üçü atlayıp direkt yirmi yedi olacağım. Summer is calling storiesi atan erkek mallığını bilir misin sen Oğuz? <laughs>
Bu ne ya?
Summer is calling şeyini, makarasını biliyor musun kanka? Summer is calling. <laughs> Selam bu arada. Tanırlar mı brom? Selinler ya.
Sen anneler gününde annem diye paylaşan storyleri bilir misin?
Tanırlar mı brom? Sonunda Oğuz be. Kafayı yedin. Bize mi geçsek ya Oğuz'um?
Bu ne ya, ben bilmiyorum, ben şey kaldım.
Botoks brosu Botoks Botoks bro'yu bilmiyor mu kanka?
Fransız kaldım bro.
Botoks bros.
Yok vallahi bilmiyorum.
<laughs> Selam bu arada.
Hiç presimiz.
Selam fıstık. Oğuz bize üç çay bira açık kanka.
Merhaba merhaba.
W'm var. Tanırlar mı brom?
Hareket edemiyorum bro. Bro beni saldın mı?
Görüşürüz brom. Ha. Geldim geldim, şaka yaptım.
Bro üç ay.
Tanırlar mı brom? üç çay bira açık Oğuz. Ananı s**eyim. Fresh lantern var mı?
Bro senin babakşen beş önde abi.
Bart da az evladı değil ha, biliyor musun?
Hop! Tanırlar brom. Kayeni kalmayacağım bu arada ya. Çalıp şunu da bırakacağım orada öyle. Bu sürpriz hiç bunu Jakşo.
Bunun bununla ne alakası var?
Oğuz, Oğuz. Ahriye T P attırsana.
Efendim abi. Sen benim chat kapalı olduğumu bilmiyor musun abi?
Ahriye T P attır. Ya siz benim Ahriye T P attırmadığımı bilmiyor musunuz? Bu çocuğu. Bu çocukları. Ananızı avradınızı s**erim sizin ben. Base ultim var dal adamlara. Oğuz bana üç çay biri açık kanka.
One bro.
Oğlum hangisi açık diyeceksin, anladın mı? dört pirenin çay versiyonu kanka bu. Tanırlar mı brom?
Ben bayağıdır yokum abi, sen bilmiyorsun galiba. Beni en son siktir.
Tanırlar brom. Selam fıstık.
Tamam o zaman siktir git.
Tamam o zaman yol al hesabı ha kanka. Bu kim o salağın hareketi gördün mü?
Kamil.
Oğuz seni bırakmadım brom. Tanırlar mı?
Bayılıyorum ya şu gelen böyle ekranın mosmor oluyor ya. Yine tankladım. Brom çok derindesin brom.
Brom ben çıkacağım da buradan. Ama tamam tutturamadım ki.
<laughs> Gördüm abi Serhat ultilerini. Brom.
Hop baba kaçan ya. Kanka bir yardım edin lan ahri anana.
Brom ben bunlara bu hangi bir adamla nasıl mücadele edeceğim Süleyman?
Vadiye akalım mı ya brom caddeden?
Brom sol var yalnız, verirsek oyun gidebilir.
Harbi oyun gider biliyor musun? Bakma yani bu oyunun şu an sen böyle makara falan döndüğüne. Tanırlar yani brom. Buradan ejderi akmaz mıyız brom? Ya Bart yerim ananı ya.
Yoruldum ya.
Tanırlar brom Bart. Ha? Bart kaçacağım mı sandın brom? Reş lantern. Ya ananı s**erim, base'den lantern atarak mı çıktın o çocuğu? O lanterni böyle boğazından dolar böyle a- koyayım çekerim kafanı kopartırım ya. Nereye attın? Boşluğa mı attın lanterni ya? Tanırlar brom, selam fıstık. Ejder'e mi aksak oradan ya?
Abi izliyor musun sen şimdi beni?
İzliyorum kanka go.
Oğlum bu ana namı bu ne?
<laughs> Ben parfümcü ol, şu borcunu öde. <laughs>
Ne vurdu o lan?
Biz, sen oyna aynı itemlerle kanka, sen vuramazsın yani.
Abi oyunu kaybedeceğiz. Sen yine daldın öve öveye.
Ama free win diye böyle takılıyorum kanka. Ben tryhard'a geçeyim.
Abi vallahi bak.
Kanka Muslera'nın olayı ne? Ha kanka böyle teklifler geldiğini düşünen biri öyle Götten uydurma bir şey yapmış da benim de çok komiğime gitti kanka.
Allah lose geliyor peder.
iki bin on iki Chelsea yirmi beş milyon.
Tanga.
iki bin on beşte Manchester United koyayım otuz beş milyon önermiş ha Muslera'ya. Yani bu kadar kolpa bir S S ben hayatımda görmedim.
Oyunu bitirelim ya.
Girelim bro. Tanırlar bu arada. iki bin on beş Manchester United otuz beş milyon euro.
Aşırı. Leş mi alsak?
Tanırlar mı bro? iki bin on beş Vallahi iki bin on beşte United D G'ye yirmi beş milyon ödememiş.
Oyun bitmiyor yalnız ya.
Muslera'ya otuz beş milyon euro verdiğini düşünüyor adam. Prime dönemiydi Nando'nun.
Ruslar S S'i ne ya? Doğru diyorlar.
iki bin on üç on yedi milyon euro Barcelona. <laughs> Tanırlar bro.
O S S'e doğru diyorlar abi.
O S S'e doğru diyorsan kanka. Elimde bir, elimde bir S S daha var, istiyorsan onu açayım sana.
Öyle yazdı biri.
Ona da inanabilirsin.
Yani dick, dick pic.
Yok. Geliyor kanka. Yine bakabiliyor musun bro?
Bakıyorum.
Nerede dur? Bulmam lazım. Bak kanka yayına.
Bakıyorum.
Muslera'ya inanan buna da inanır kanka. Gördün mü? Hadi kanka minyonları keseceğim.
Ne o, görmedim ki. Ha gördüm, tamam. Bu doğru ki.
Mus Bu da <laughs> Muslera yanlış, bu doğru. <laughs> Bu gerçek zaten. Bu kolpayı yiyen piç. Bu kolpayı sıkan piç abim Ozan Tufan. Ama şu tipe de kanka verebilir. Harbi oyuncu gibiyim baksana.
Ulti var mı?
Var. Attım kanka. Tanırlar brom. Buradan Gınar'ın bacısına mı geçsek ya?
Abi ben öldüm. Abi oyun.
Aha tanırlar bro.
Uy brom.
Aman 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 aman. Benim editim be, be, aslında o kanka o fotoğrafın gerçeği bendeki Muslera'ya uygulamışlar onu Oğuz.
Aman aman.
B G.
Oha lan, altı saattir yayında mıyım ben? Vay a**ayım.
O K C P I'dan par gelecek parayı düşünmekten kafayı yeriz mesela ha Oğuz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eski eski Kıcıp'la karşılaştırmaktan kafayı yedik ya.
Kanka eski, şu an kaç? Bir yüz elli doların var senin.
Sende de şey var mı abi, her yayın sonu Kıcıp'ten eski Kıcıp'e göre hesaplama.
Ben sana, ben sana şöyle söyleyeyim artık hani böyle yayını kapatıyorum, kıcipe bakmıyorum böyle beş gün sonra falan, aa bakayım kaç gelmiş.
<laughs>
Hani bakınca suratım ekşiyor kanka.
Böyle eski Kıcıp'le kıyaslıyorsun sen onu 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 yapıyor musun?
Yok ben, ben eski kıcipten kıyasladığım zaman kanka arkadan camdan atlayasım geliyor. Devam mı? Kaçmıyor musun?
Devam devam ya.
Hadi hadi go o zaman.
Yayını kapatacağım sadece.
Eğitim hoş geldin canım. Devam devam.
Akşam görüşürüz arkadaşlar. Ben günde iki mesaiye başladım abi, sen biliyor musun?
Nasıl kanka ya şey
<laughs> Mesai.
He? Sabah yapıyorum abi, bir de akşam.
Ortalama kaç bırakıyor kanka? Kaçar saat yapıyorsun?
Ne abi?
Kaçar saat?
dört dört beş saat hem sabah hem akşam.
beş saat.
<laughs> Çift mesai.
Öyle yapmak lazım ama artık kanka geçinebilmek için.
He. Yok abi vallahi bak şimdi kapattım. Gelir bir yedi sekiz.
Paramı verin.
Sen de yap abi gece yayını.
Bunu... Kanka bilmiyorum böylesini. Yapamıyorum güzelini. Uçuyorum gökyüzüne Oğuz. Ya gece yayını başka bir oyun oynamam lazım ya.
Gece iki işe çıkıyor diyor.
Ben gece işte Twitch'te kanka şey yapıyorum.
Kenanke.
Metin ikiye çıkıyorum. Misali iki T V'de. O var ya kıcipten çok daha fazla bırakıyor Oğuz. Tamam dedim oğlum Oğuz. Geliyorum dedim. Gece yayını deyince Oğuz. Kapat dedim. <laughs> Ya oğlum ne mal adamsın, kim yazdı onu? <laughs> Tamam dedim oğlum geliyorum. Kapat telefonu. <laughs> Oğuz'a, Oğuz'a dün öyle olduk kanka.